Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de değişik bir video çekelim dedik. Eşime bir hediye aldım. Güzel bir hediye. Güle güle kullanmasını nasip etsin Allah'ım. Kahve makinesi <laughs> aldık. Uzun zamandır bekliyorduk. Güzel bir şey olacağını tahmin ediyorum. Bir kutu açılışı yapalım isterseniz. Şöyle buyurun. Evet, ürünümüz burada. Karaca Hatır Plus Barista diye geçiyor. Bu ürün biraz daha farklı. Konuşan modeli bu. Buyurun geçelim. Evet, bu ürünün modeli bu. Burada çay demlemek için bize verilmiş bir fincan kısmı var. Görüyorsunuz. Şurada bunun yeri var. Litresine göre suyunu ayarlıyorsunuz. Otomatik süzmeyi, çayı, her şeyi kendisi ayarlıyor. Hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Burada latte için sütü yumuşatmak için bir aparat var burada. Burada da zaten çayı demleme, kahve filtresi, işte közde Türk kahvesi, süt, işte latte, bunları ayarlayan bölümler. Anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.